Ekme, Ekmeleddin dalgasına çıktı. O da yanlıştı. Ekmeleddin'in ne işi var bizde?
Çağdaşlaşma ve aydınlanma bilinciyle yaşayan, öğretmenliğe başladığı ilk günlerden bu yana tüm öğrencilerine akılcılığı, bilim ve sanatı aynı potada eriten bir düşünce sistemini öğreten, Kemalizmin ve laik cumhuriyetin sarsılmaz kalesini kaybetmek. Değerli başkanımız bin dokuz yüz kırk iki yılında İzmir'in Tire ilçesinde doğdu. İlk ve orta öğretimini Tire'de tamamladı. Ankara Gazi Eğitim Enstitüsü resim bölümünü bitirdi. İlk görev yeri Niğde Aksaray'dı. Burada dokuz yıl resim öğretmenliği görevini yaptıktan sonra bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Bandırma'ya geldi. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında emekli oluncaya kadar Bandırma'da Şehit Mehmet Gönenç Lisesi ve Kültür ve Eğitim Vakfı Lisesi'nde görev yaptı. bin dokuz yüz doksan bir yılında atölye emi kurarak yeni öğrenciler yetiştirmeye devam etti. bin dokuz yüz doksan dört yılında Atatürk Düşünce Derneği Bandırma Şubesi'ni kuran Sayın Çınar, aralıksız yirmi bir yıl başkanlık görevini üstlenerek özverili ve üstün bir çalışma sergiledi. Değerli yurtseverler, Atatürk'ün aydınlanma yolunda elinde dev bir meşaleyle bizlere yol gösteren Sayın Çınar'ı son yolculuğuna uğurlarken e, sözü Genel Başkan Yardımcımız Sayın Hüseyin Emre Altınışık'a vermek istiyorum. Hepimizin başı sağ olsun.
Sahiplenen ve bu derneğin sağlam gençlerle birlikte var olacağını söyleyen bir hocamız. Süreç
Ben
çok yanlış ama her seferinde karşılaştığımızda sıcak işten gerçekten saygısı gerçekten kişiliği her zaman
Bir Turan abi görüyorum işte. O da dert dedim ben.
Evet gençler. Çok sakin ve yavaş gideceğiz. Önce arabaları alıyoruz biz önden. Evet arkadaşlar. Bayraklar. Camiye kadar bayrakla geçiyoruz.
Var.
Arkadaşlar bu şekilde camiye kadar. Tamam, arabaları alıyoruz.
Her şey var.
Camide
Bak.
Onlara bak.
Evet.
Vallahi
Ben doksan beş.
Bandırma'da verdikleri hizmetlerden dolayı e, gerçekten üniversite öğrencilerine burs vermesi, çocuklarımıza burs e, için mücadele etmesi, onları Atatürkçü düşünceyle donatmak için yapılan seminerler, Atatürk Düşünce Derneği'nin Bandırma'daki ağırlığı ve Türkiye'deki ağırlığı hep Melih hocamız, Melih Çınar hocamız sayesindeydi. Onun için yani e, kendisine minnettarız. E, o gerçekten büyük bir çınardı. Yani Melih Çınar soyadında olduğu gibi gerçekten büyük bir çınardı ve Bandırma'da da bir çınar olarak kalmaya devam edecek. E, biz onu asla unutmayacağız. Verdiği hizmetleri unutmayacağız. Kültür yaşamına, sanat yaşamına da Bandırma'nın önemli katkıları var. Çünkü e, sekiz Mart'ta biz birlikte bir sergi açmıştık. E, sergi salonumuzda. E, Kadınlar Günü'ne özgü, kadın temalı bir sergi açmıştık. Birlikte dolaşmıştık. E, her ölüm çok e, erkendir ama gerçekten Melih hocamızı erken kaybettik. E, ama çok sayıda yetiştirdiği insan var, öğrenci var, çocuk var, genç var, e, bayan var. Onun için e, onu yaşatmaya devam edeceğiz. İnşallah mekanı cennet olsun. Ben yakınlarına ve Atatürkçü Düşünce Derneği camiasına da başsağlığı diliyorum. E, e, çok üzgünüz. Melih hocamızı unutmayacağız.
Bölümünden devam edeceğiz. Peygamberimizin hayatında bildiğiniz gibi Miraç önemli bir yer tutar. Miraç hadisesi müşriklere karşı son bir ihtar manası taşımaktadır. Artık inanmayan müşriklerin akıbeti kötü idi. Onun için İsra suresi bunları şöyle anlatır. Estaizu billah. İnne hâzel Kur'âne yehdî lillezî hiye akvemu ve yubeşşirul müminin. Işıksız, gündüz alametinde ışıklı kıldık. Yani gece istirahat edersiniz diyor Cenab-ı Hak. Onu karanlık yaptık, ışıksız yaptık.
Bazısını bazısıyla imtihan eder. Yani bazı kimseleri zenginlikle, bazı kimseleri fakirlikle imtihan eder. Çünkü dünyadaki imtihanın nasıl olacağını ancak Allahu Azimüşşan bilir. Biz bilemeyiz. Rabbim hayırlı imtihanlar nasip etsin. Yani zor imtihanla bizleri imtihan etmesin. Ahiret ise dereceler itibariyle daha büyüktür. Fazilet itibariyle Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de hep ahiretten bahsediyor. Ahirete hazırlık yapmamızı istiyor. Yani dünyanın çok çabuk geçici olduğunu, fani olduğunu ahiret için azık hazırlamamızı istiyor Rabbimiz bizden. Ahiret sürekli ve devamlı. Onun için bizler de gücümüzü
السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا.
Hakları düzeltirelim. Başka aynı hizada olsun. Allah Ekber. Allah Ekber. Allah Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için El Fatiha. Muhterem cemaatimiz, aramızdan ayrılan Melih hocamıza dünya ve ahiret haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Helal ediyor musunuz? Helal olsun. Bizden tarafına haklarımızı alın, Cenab-ı Hak taksiratlarını affetsin inşallah. Geride bırakmış oldukları arkadaşlarına, sevenlerine sabırlar versin.
Ama var, amca aşağı gideceksin.